Bir söylüyor inşaatçı herkes, herkes inşaat mühendisi.
Öyle, öyle. Hemen hemen çevremizdeki bütün deprem olan yerlerden, Erzincan depreminden, Elazığ depreminden, Maraş depreminden Tunceli ilimiz etkilendi. En son altı Şubat depremiyle beraber etkilenen vatandaşlarımızın sayısı üç bine yakın bağımsız bölüm sayısı var. Dün itibariyle de biz hak sahipliği çalışmasını bitirdik. bin sekiz yüz sekiz tane e, hak sahibini belirledik. Bunların içerisinde iş yeri sahipleri de var, ahır sahipleri de var, konut sahipleri de var. Bunlarla ilgili hazırlık çalışmalarımız bir yandan devam ederken bir yandan da yeni depremlere hazırlık maliyetinde, mahiyetinde çalışmalarımız var. Tabii bazı bilim adamları özellikle Erzincan Bingöl hattında, Karlova hattında, Yedisu hattında bir kırılmanın olacağını söyleniyor ve tek parçada yoğun bir kırılmanın, yüksek şiddette bir kırılmanın olacağından bahsediyor. Biz de ilimizi buna hazırlamaya çalışıyoruz. Bütün unsurlarımızla beraber, bakanlıklarımızla beraber bir çalışma içerisindeyiz.
altı Şubat depreminden etkilenen insanlar, hak sahipleri için her ilçemizde birer konteyner kent oluşturduk. Bu konteyner kentleri oluştururken daha hak sahipliği belirlenmeden oluşturuldu. Biraz da geniş tuttuk işin açıkçası. Bunlar e, geniş tutmamızın sebeplerinden bir tanesi de şuydu. Eğer vatandaşımız e, evini yıkacaksa, yeni ev yapacaksa, kalacak da yeri yoksa bu konteyner kentlerden istifade etmesini çok önemli bir imkan olarak görüyoruz. Sadece vatandaşlarımızın evleri değil, bununla beraber tüm kamu binalarımızın hepsini elden geçiriyoruz. Yani bilhassa ilimizde iki bin altı yılı öncesinde hazır beton kullanımı yok. iki bin altı yılını bir milat olarak belirledik. Ondan önce yapılmış kamu lojmanlarını ve kamu binalarını, hizmet binalarının hepsinin performans analizlerini çıkartıyoruz. İlgili kurumlara yazışmalarımızı yaptık. Bir yandan yapılıyor, bir yandan da yapılacak inşallah. Bununla beraber kimilerinde sonucu kötü geldi. Bununla ilişkinde yıkım çalışmalarına çok hızlı bir şekilde başladık. Toplu konut idaremiz merkezde yapılacak yüz doksan altı konutun kapasitesini beş yüze kadar çıktı. Yani ilimizde bir kamu konut stoku problemi de bir nebze olsun giderilmiş olacak. Belki Türkiye'de hiçbir ilde muadili olmayan jandarma sayımız ve polis sayımız var. Bunlarla beraber arama kurtarma ekiplerini oluşturduk. Jandarmanın eğitimi, yani özel kuvvetlerin, jandarma özel harekatın ve jandarma komando birliklerinin eğitimini tamamladık. bin iki yüz tane hazır arama kurtarma personelimiz var. Riskli alanların tespitiyle ilgili bir öneride bulunduk. Burada hem Ovacık ilçesinde, hem Pülümür ilçesinde, hem Nazımiye ilçesinde, hem de merkezde bazı riskli alanlar, yani deprem olduğu zaman bunlar kesin yıkılacak dediğimiz alanlar belirledik. Bunlarla ilgili de bir dönüşüm planı bakanlığımız tarafından yürütülüyor. Yani herhangi bir can kaybı olmadan biz bu binalar hasar görür dediğimiz yerlerde bir etkin, proaktif bir çalışmanın içerisindeyiz. E, yerel yönetimlerin aslında sorumluluğu olan ama e, e, bizim altyapısını oluşturduğumuz mikro bölgeleme ve jeolojik etüt çalışmalarımız da e, ilimizde devam ediyor. E, bin iki yüz altı hektarda e, riskli dediğimiz ilçelerde bir mikro bölgeleme çalışması şu an hali hazırda e, devam etmekte. Bunlar tabii imar planlarının yapılması için çok ama çok önemli teknik veriler. Belediyelerimizin bu verileri mutlak surette imar revizyonlarında kullanıp izinleri, ruhsatları İlmine, fennine, tekniğine uygun bir şekilde ya vermemesi ya da buna uygun bir şekilde e, vermesi icap ediyor. O yüzden bu çalışmalar çok ama çok kıymetli. İlimizin e, malumunuz olduğu üzere bir Elazığ bağlantısı ve bir de Erzincan bağlantısı var. Erzincan bağlantısını sağlayan Mutu Köprümüz var. Mutu Köprüsü artık miadını doldurmuş, e, mukavemetinde neredeyse kaybetmiş durumda. Bunun bakanlığımızla, Ulaştırma Bakanlığımızla yaptığımız çalışmalar sonucunda Mutu Köprüsü'nün yapımı kararı alındı. E, bu hafta inşallah bir sondaj çalışmasını beraber e, yapacağız.